Ya da bir solo atalım ya. Gelene kadar. Aa tamam lan tamam, doğum var doğum var tamam doğum var. No problem no problem. No problem yani, anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum chat? No problem yani, doğum var. Triom tamam yok da doğum var yani chat, no problem. Abuzada iyi. Abuzada iyi iyi. Chat doğum var ama gelmiyor. Galiba çıktı doğuluktan. Neyse, no problem. Çikler, çikler, çikler. Çikler sağ ol. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Alo. Mikrofonun var mı? Yok. Bekle D C. Şimdi WhatsApp'tan ara beni, ben yayındayım, duvarına girem. Tamam mı? Bekle ben seni arayacağım. Şu an açıyorum telefonu. Aynen kanka bak. Kanka öyle yapacak bak, şu çıkar. Nerede o? Bak. Bu da çocuk. Çocuk bu çocuk. Arıyorum Efe, bekle. Aç arena sen. Yankı yapıyor mu? Nasıl mikrofonun yok? Ve de bak ve de gör ve de gel arası. Alo. Alo.
Ben seni oyundan duruyorum.
Tamam.
Bu on kim?
Sensin.
Benim de.
<laughs> Ne kadar çok ortak yönümüz var.
Bu efendim?
Ne kadar çok ortak yönümüz var diyor.
Ne kadar ya?
Ya aynen çok benziyoruz.
Ortak yerleri çok fazla.
Aç sen arena hadi go.
Aa, bug yapayım değil mi?
Bug yap aynen.
Oha ne güzel lan. Ama bence yanmamışı daha iyi ya. Yanmış da iyi de.
Yanmamışı daha iyi zaten. Hatta yanmamışını giyeyim ya şimdi dikkat çeker falan. Hatta hiç dikkat çekmeyecek skin giyeceğim. Oy.
Bug yaptım. Abi bug var usta. Ha, ha. Yayında mısın?
Hı hı.
Vay. Kaç puan?
dört bin yedi yüz altı Aslan Duraş sağ olsun.
beş bin yapalım. Kastınız mı aslanla?
otuz düştüm. yirmi düştüm.
Ah be. Doğum seni taşıyacak.
Şey yapalım ya, senin şu fenere atlam, deniz fenerine, oradan placement beklek.
Benim fenerim çok iyi ya. Ben de onu YouTube'dan gördüm.
Ha. Night Blue'ya girsin mi? Bugün yarın iki bin papelim oluyor.
Vay, hayırlı olsun.
Sağ ol. Bini, bini S T V'den gelecek.
S T V de var ya aslında. Çok iyi bir şey ha. Toplam on günde beş yüz papel kasabiliyorsun. on gün. beş yüz papel.
yedi yüz sekiz yüz kaçıyor. Ondan günlük ödül de var.
Aa evet, günlük ödül de veriyor. Oğlum çok iyi bir şey lan.
Ne zaman gelecek Mikin?
Ama artık alınmıyor biliyorsun değil mi?
He?
yedi dört artık alınmıyor. Artık alınmıyor.
Alınıyor lan. Ama pahalı bir paketini alman lazım.
Ama, ama alınsa da görev yapılamıyor.
doksan lira mı?
Aa, pingim var, çıkıp gerek mi? Yapamadım bugün. Ha?
Bakayım. Çık çık. Zaten ayağımız yere değmeden şey olmuyor ya.
Zaten ayağımız yere. Onu nereden öğrendim biliyor musun?
Nerede?
Ben bir aralar eksiye düşmeye çalışıyordum ya. Hani eksi bire falan.
Hı hı.
Oradayken hep yere değmeden çıkıyordum. Ben de puanım gitmiyor diyorum. Uyuz oluyorum. Ondan dolayısıyla ananı telefon gitti lan aşağı. Heh. Hemen hazır versen ben de verdim. Kreatif eşleşmesi gireyim dedim, ilk maçtan win. Bir de beş yüz eşya.
Kreatif on sekiz saatte giriliyor.
Ne?
Kreatif on sekiz saatte giriyor.
Yok lan, ben de hemen girdim.
Bak yeni dansım.
Kaç papelin var?
yüz. Açılan attı. Bak oyuncu yere devrilince sırtına alıyorsun oyuncuyu. Ben de böyle yapıyorum, sanki şeymiş gibi oluyor.
Hadi be. Abi Fortnite'da F P S yükselmiş. Sadece PlayStation'larda mı yükselmemiş ya? Kanki.
Büyük ihtimal. Ya bir, bir seksen bile verseler çok iyi.
Ben de en çok en çok ve en düşük kaça düşüyor gösterdi, yetmiş ikiye çıktı.